Tarafından bir protokol yapıldığını biliyoruz. Fakat şu ana kadar orada herhangi bir gelişme olmadı. Bu konuyla ilgili size muhakkak bilgi sahibisiniz. Bu konuda açıklamanızı istirham ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben şu İbrahim Bey de söz istedi, ona da dinleyelim. Peki sonra.
Sayın Başkanım, bu daha önce Muharrem Bey'in söylediği gibi gündemde bayağı kalmıştı orası. Karşı tarafta bir park yapılmıştı. Biraz küçük olsa da orası biraz rahatlamıştı. Burayla ilgili bir proje varsa sadece mescit mi olacak? Artı orası bir park yapılacaksa İskenderun'un en işlek yeri olduğu için bir iş insanından projeye engeller için veya bütün şehrimiz için orada bir WC veya oturma yerleri gibi bir şeyler eklenirse modern olarak şehrimize yakışır bir şekilde onu da meclis adına teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Buyurun Erdem Bey.
Şimdi Sayın Başkan, değerli yönetim, gündemimizde başkanımız ve idarece çok pratik bir çözüm üretilmiş. Oylanan da zaten bu buraya yatırım yapacak hayırseverin konularından daha önce hakikaten gördüğüm çok şık, çok pratik bir yaklaşım. Orada şu anda TEDAŞ'ın kullandığı bir alan var, bir mekan var. Bir idaremiz bunların öncelikle değer, biz size burayı verelim, siz bize orayı verin. Tabii çok baştaki yerin değeri çok yüksek çıktı. O değere karşı mülk verme yerine Sayın Vekilimizin de Abdülkadir Özel'in devreye girmesiyle dedik ya sizin yeriniz sizde kalsın. Tamam mı? Bizim yerimiz de bizde kalsın. Ama bizim yerimizi siz kullanın. Sizin yerinizde biz şu kadar yıl kullanalım. Kimse kimseye para alışverişi vermesin. Ve uzun süredir bu tür güzel bir sözleşme yapıldı. Kendilerini gerçekten tebrik ederim. Şapkadan güvercin çıkarmadılar. Onlar bizim yerimizi kullanacak. Biz de bu alanı PAC meydanı gibi düzenleyeceğiz. Ondan sonra da halkın istifadesine söz. Diğer konularda benim söyleyeceğim bir şey yoktu. Sayın Başkanım cevap verir. Teşekkür ederim.
Siz var mı? CHP grubu. Buyurun Mecit Bey.
Başkanım, bu gerçekleşen proje gerçekten çok kıymetli bir proje. Bu takas projesi Erdem abi de çok güzel açıkladı. Gerçekten çok güzel bir proje. Bu projede emeği geçen tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Vekilimize, sizlere, belediye yönetimine, başkanlarımıza, başkan yardımcılarımıza, emeği kimin geçmişse onlara çok teşekkür ediyoruz. Bak ne güzel teşekkür etmesini de biliyoruz yani başkanım.
Teşekkür ederim.
Evet. Görüşürüz, hoşça kalın, sağ olun.
Evet. Şimdi Mecit Bey'e de bize teşekkür ediyoruz. Hem Muharrem Bey'in hem de İbrahim Bey'in sormuş olduğu, yani daha doğrusu süreci kısaca anlattı. Çok uzun oldu da Erdem Bey sağ olsun oranın TEDAŞ'tan bizim başka bir yerimizin karşılıklı kullanım hakkıyla kullanım hakkını şey yaptık. Belediyemiz bünyesine aldık.
Tabii orada daha önce imzalanan iş insanı diye kastettiği Yakup Bozatlı Bey bundan 2 ay önce bir protokol yaptık. Orada yaklaşık 4 küsür dönüm diye biliyorum. Mehmet Ali Bey değil mi? 4 dönüm küsür diye biliyorum. 4 dönüm orada Anıtlar Kurulu'na dayalı bir bina var. Tarihi bir binamız var. Çünkü orada böyle bir normal proje yapamıyor. O yapılan projenin Anıtlar Kurulu'ndan onaylanması gerekiyor ve ondan sonra uygulamaya geçilmesi gerekiyor. O binanın işte hem mescit olarak ibadete yapılması hem de o alanın çevre düzenlemesi yapılmak üzere Sayın Valimizin başkanlığında bir protokol imzaladık. Yakup Bozatlı şahsı, oğlu ve firmasıyla. Tabii o protokolda, tabii bu dediğim gibi normal bir proje süresi değil. 5 ay içerisinde projelenip işte hem Anıtlar Kurulu'ndan onay alıp ondan sonra da yapım süresi var. Şu an işte yaklaşık 2 ay oldu tahmin ediyorum. Umarız önümüzdeki günlerde bu projelenir ve şehre kazandırılan birçok projemiz var. Bu da en önemlerinden biri Mecit Bey'in söylediği gibi. Çünkü orası bir meydan şeyine kavuşacak. Onunla ilgili protokolü yaptık. Yani şu anda tabii yapacak kişi hayırsever olduğu için bekliyoruz yani ki onun projeyi, ama dediğim gibi bir normal proje olması imkansız. Nasıl normal? Çünkü orada tarihi bir binamız olduğu için tamamen Anıtlar Kurulu'nun onayladığı bir projenin hayata geçmesi gerekiyor. Yani çevre düzenlemesiyle. Biz de şu an o protokol çerçevesinde bekliyoruz. Muharrem Bey açıklayabildim mi? İbrahim Bey? Konu. Ha, İbrahim Bey'in söylediği tuvaletler kesinlikle o bir meydan olduğu için tuvaletler olacak. Meydan olacak, insanların işte o dediği yani birçok ihtiyacı karşılayacak. Eğer o söylediğin şekil muhakkak içinde var mıdır yok mudur? Çünkü dediğim gibi tamamen orada birçok şeyin kararını Anıtlar Kurulu veriyor. Yani bir heyet var, komisyon var. İnşallah hem orayı şey yapacağız. Yani güzel bir proje olacak diye düşünüyorum.
Süreyle ilgili problemi yok değil mi başkanım?
Nasıl?
Yani mesela burası size geçtikten sonra şu kadar süre içerisinde yapacak
Yok, yok, yok. Şöyle süresi var ama uzun yıllar. Yani şöyle söyleyelim.
Yani bir yıl falan değil yani.
Yok yok. Şöyle 2042 artı 20 yıl. Yani anlatabiliyor muyum? Yani o gün bizim meclisimiz hep beraber oyladık yani. Anlatabiliyor muyum? Öyle aklımda kalan. Yani o şimdi 24. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım, gündemin 25.
Şimdi
ve